Biraz eğileceksiniz. Evet, bu da annelere, aslında çocukların adı yazıyor ama siz <laughs> daha çok uğraştınız biliyorum. Size de karne yapacaktım ama madalyayla idare edin. Evet, ben sınıfta çocuklarla, siz evde bir dönem bitti. Geç verdi değil mi? Bana öyle geldi ama size bilmiyorum. <laughs> Evet. Meriç Sığırcık'ın annesi sahneye lütfen. Evet, üstün çabalarınızdan dolayı hakikaten Meriç sıfırdan zirveye gelenlerden teşekkür ediyorum size. Evet, Zeynep Süheyda Ataoğlu. En yeni anne, evet, yeni bebeğimize hayırlı olsun. Evet, teşekkür ederiz. Evet, Ferman Utku Beykoz ve annesi. Evet, en güzel faaliyetleri hazırlayan anne. Evet. Evet, Eren Özgün. Evet, yine gerçekten madalyayı hak edenlerden, yine sıfırdan zirveye gidiyoruz. Şu an tırmanmaktayız. İnşallah ikinci dönem zirveye ulaşacağız. Evet, Yasir Sofuoğlu ve annesi. Evet. Güneş Büyükarman ve annesi. Gel Güneş'cim. Bak annene. Evet, teşekkür ederim. Evet, Sude Nur Engin annesi. Evet, Didem Demir. Evet, yine sıfırdan. Aa, tabii ki neden olmasın. <laughs> Aile yadigarı şeklinde devam edebiliriz. Evet. Ömer Ege Turan. Evet, bugün de yine çok büyük yardımları oldu. Ayrıca teşekkür ediyorum her şey için size. Hepinize ayrı ayrı da hani bir daha ben fazla çalıştırdıklarım var. Onları bir daha ayrı. <laughs> Evet. Muhammed Hızır Uygur ve annesi. Evet, yine sıfırdan zirveye doğru.
Evet, Şevval Altun ve annesi. Evet, bak. Şevval. Evet. Hani alkış. Evet, Öykü Okay annesi. Dur yavaş yavaş. Evet. Evet, Irmak Akıncı ve annesi. Evet, İlker Efe Tetik ve annesi sahnede. Evet. Melih Çabukel ve annesi. Melih'e tekrar geçmiş olsun diyoruz. Evet. Kamber Mert Yıldırım annesi. Evet. Melisa Atmaca annesi. Evet. Harun, Muhammed Harun Şehitler. Tuana Rüya Kaya ve annesi. Evet. Işıl Atabey annesi. Evet, Belgin Hanım'a da çok teşekkürler. O da çok yardımcı oldu. Evet. Melisa Zengit annesi. Evet. Sonra evde alırsınız çocuklar. Şimdilik veriyoruz. <laughs> Evet. Kerim Özcan annesi. Tak annene tak. Bak işte böyle her iş kendimiz yapıyoruz. Sonra çocuklarla ben uğraşıyorum sınıfta. Kendisi taksın. Evet. Beren Gökkaya annesi. Evet. Evet. Şeyma. Evet. Şeyma Kuruoğlu. Evet. Halası. Alkış. Evet. Demirkan Işıkçı annesi. Evet, Mertcan Değirmancı annesi. Evet. Alkış istiyoruz ama bunlar. Aa, alkışlayın bakayım. Evet, İbrahim Arda Çelik annesi.
Evet, takım merasimimiz devam ediyor. Evet. Süleyman Ahmet Alparslan annesi. Evet, Arca Özer'den annesine bir adet madalya. Yavaş yavaş, heyecanlanma. Heyecan yok. Eyvah, bak gördün, nazara geldi. Evet. Kerem Kasap annesi. Evet, Kerem Kasap'ın da babasına ayrıca teşekkür ediyorum. O da çok yardımcı oldu. Aslında şey olsa hani emeği geçenler diye böyle slide <laughs> gösterisinde geçeceğim ama keşke yapsaydık. Evet, bitti galiba. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi slide gösterimiz var. Ondan sonra da acıktınız, yemeklerimiz var. Yiyeceğiz, evimize gideceğiz. Yarın da karnelerimizi alacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben de fena değildim. Performansım iyiydi. Meriç Çalık gelmediği için doldurdum orayı. Hatta bir tane de şarkı söylerim yani. Çok alkışlamayın. Elime mikrofonu aldım. Evet. Evet, sesim çok güzel benim ha. Şaka yapmıyorum. Aa, alkışa göre söylerim yani. Ama hani derler bir kuple. Ne demekse o kuple?